Pek güzelmiş. Ay sen otel odası deyince benim gözümde başka bir şey canlanmıştı. Burası ev gibiymiş oğlum.
Beğendin yani.
Çok beğendim hem de. Şimdi içim rahat etti. Artık aklım sende kalmayacak.
Peki akşamları ne yediğimi de kontrol etmek ister misin?
Hı hı.
Hadi gidelim.
Hadi. Hayatın düzene girdi ya. Çok seviniyorum Yılmaz. Gerçi daha istediğim gibi değil ama olsun.
Neymiş bakalım senin istediğin?
Biliyorsun işte. Bir ailen olmalı. Çocukların, karın. Kurtul artık hatıralarından Yılmaz. Unut gitsin. Hepsi geride kalsın.
Zaten geride kaldı anacığım.
Ağzın söyler ama gözlerin yalan söylemez. Hala Elif'i mi düşünüyorsun?
Hayır. Hayır.
Anladım oğlum.
Saat sekizde bizde ol. Senin için çok güzel bir maske seçtim. Şoförle yolladım, az sonra elinde olur.
Kemal abiye uğrayıp geliyorum.
Tamam. Akşam geç kalma, olur mu?
Tamam.
Görüşürüz.
Yanlış duymadım değil mi? Maskeli bir baloya mı gidiyorsun?
Evet, doğru duydun.
Ne hoş. Bana anlatırsın sonra.
Tabii anlatırım. Yeni yılın kutlu olsun.
Hadi açsana.
Teşekkür ederim. Harika, bayıldım.
Bu çiçek özel olarak ilgi ve sevgi beklermiş, haberin olsun. Diğerlerini kıskandırmadan bir şeyler yaparsın artık.
Merak etme. Onu odama koyacağım.
Teşekkürler. Bu yıl aldığım ilk hediye.
Dur bakalım.